Mum. Tolstoy. Derebeyliğin hükümran olduğu zamanlarda geçer bu hikaye. O vakitler pek çok derebeyi vardı. Bunların içinde insanlara merhametlice davrananlar, Allah'ı düşünenler, ölümü düşünenler olduğu gibi köpeğe benzer olanları da vardı. Bunların en şerlileri aşağı tabakadan yükselerek bey olmuşlar. Köylüler en çok onlardan çekiniyor. Bir beyin çiftliğini yöneten bir kahya vardı o vakitler. Köylüler bu çiftlikte bey adına çalışırlardı. Hem çok genişti çiftliğin toprağı hem de bereketliydi. Her tarafta su, tarla ve ağaç vardı. Hem beye hem de köylülere yetebilirdi bu topraklar. Ama bey kendisine ait başka bir çiftlikte uşaklık yapan birini getirip onların başına kahya diye koydu. Bu kahya hiç vakit kaybetmedi, yönetimi eline aldı, sonra köylüleri adam akıllı eşekler gibi çalıştırmaya koştu. Kahya'nın bir karısı, evli olan iki tane de kızı vardı. Epey bir miktar para vurmuştu, köşeyi de dönmüştü. Ellerindekilerle rahatça geçinebilirlerdi ama hasedinden, hırsından işlemedik günah koymamıştı. Kutsal günlerde bile köylüleri çalıştırırdı. Kısa bir zamanda bir tuğla fabrikası açtı. Bu iş uğruna kadınları, erkekleri, çoluğu, çocuğu canlarını çıkarıncaya kadar çalıştırdı. Ondan sonra tuğla ticaretine başladı. Köylüler Moskova'da olan beylerine onu epeyce şikayet ettiler ama hiç de netice alamadılar. Bey Kahya'yı vazifesinden alıkoymadı. Kahya köylülerin şikayetini öğrenince daha da kızdı. Onlardan intikam almaya karar verdi. Böylelikle daha korkunç duruma düştü köylüler. Onların arasında ispiyonculuk eden bir takım kötü arkadaşları da vardı. Vakit geçtikçe köylüler arasında kavgalar, geçimsizlikler, gürültüler baş göstermeye başladı. Kahya da iyice şeytan kesildi. Vaziyet günden güne daha da kötüleşti. Köy halkı vahşi bir canavardan korkar gibi Kahya'dan korkuyordu artık. Herkes ona görünmemek için sanki bir kurttan kaçıverir gibi saklanacak delikler arardı. Bunu anlayan Kahya daha da kızardı, köpürürdü. Dayaklarla, angaryalarla onların canını okurdu. Çekmediği kalmamıştı köylülerin bu kahyadan. Kimi köylerde böyle zorbaları temizlerlerdi. Bu köydekiler de böyle bir şeyi akıllarından geçirdiler.
Köyün en babayiğit adamları bir araya geldiler. Bu cani herife daha ne kadar sabredeceğiz yahu? Bizler zaten öldük. Bunun gibileri öldürmek günah değil ha diye konuştular. Günlerden bir gün ormana gittiler ağaç kesmek için. Bunu da Kahya emretmişti. Yemekte bir araya gelince şunları konuştu köylüler. Ne yapalım, ne edelim? Bu adam hepimizi öldürecek. Durmadan iş, hep iş, angarya hep. Gecesi yok, gündüzü yok, işkence gibi. Bize de ailemize de rahat yüzü göstermeyecek. Hoşuna gitmeyen en ufak bir şey olduğu zaman hemen dayağa sarılıyor bu. Bizim Semyon bunun sopasının altında can vermedi mi ha? Annesimi zincirlere vurdu da öldürdü. Ne bekleyeceğiz daha biz? Akşam olunca yine buraya gelecek, bağıracak, çağıracak. Geldiğinde onu atından çekip indirelim. Bir baltayla işini bitirelim. Sonra ölüsünü leş gibi sürükleriz, bir çukura atıveririz. Hiçbir şeyden haberimiz yok gibi davranırız. Yalnız kendi aramızda sözleşmemiz lazım. Birlik olmamız lazım. Kimse kimseyi ele vermemeli. Bu konuşmayı Vasili Minayev yaptı. Zira kahya olacak adama en çok kızan oydu. Her tarafta onu dövüyordu çünkü kahya. Hem de karısını da zorla elinden almıştı. Evde aşçılık ettiriyordu ona. İşte böyle bir konuşma geçmişti köylülerin arasında. O gün akşama doğru kahya atıyla çıkıp geldi. Köylülere epeyce bir fırça attı. Ağaçları düzgünce kesmediklerini söyledi. Yığınların arasında kesilmiş bir ıhlamur ağacını görünce, ben size ıhlamur ağaçlarını kesmeyin demedim mi ha? Kim kesti bakalım bunu? Söyleyin, yoksa hepinizi döveceğim. Herkese teker teker ıhlamur ağacını kimin kestiğini sordu. Onlar da Sidor'u söylediler. Kahya elinden yüzünden kanlar çıkana kadar onu dövdü. Vasili'ye de az ağaç kestiği için kırbaç çekti. Sonra döndü arkasını gitti. Akşam olduğu vakit köylüler toplandılar. Vasili başladı konuşmaya. Yahu halk insan topluluğu değil serçe sürüsü mübarek. Hakkımızı savunacağız, kendimizi çiğnetmeyeceğiz diye bağırmadık mı biz? Lakin adam geldi, sus pus oldunuz hepiniz. Şahin hakkında serçe kuşları da sizin gibi konuşuyorlar. Dövüşeceğiz onunla, savaşacağız onunla, kendimizi koruyacağız derler. Ama Şahin gelince kaçacak delik ararlar. Şahin serçe kuşlarından birini alıp götürür. Ondan sonra serçeler meydana çıkar, cik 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 ötüşürler. İçimizden biri yok olmuş, acaba kim? Ha filan serçe yok. Hı, nereye gitti? Zaten bunu hak etmişti derler. Şu kahya Sidor'u dövdüğünde öne atılıp temizlemeliydik. Halbuki siz hem hakkımızı arayacağız biz, çiğnenmeyeceğiz, dövüşeceğiz diyorsunuz. Diğer yandan adamı görünce kaçacak delik arıyorsunuz.
İşte böyle köylüler ara ara bir araya geliyorlardı. Kahya'yı temizlemekten konuşuyorlardı. Kahya köylülerden Paskalya'ya bir hafta kala bey için yulaf ekmelerini istedi. Paskalya'nın haftasında çalışmanın günah olduğuna inanıyordu köylüler. Vasili'nin kulübesinin arkasında toplandılar, şöyle konuştular. Yahu adam Allah'ı bile unutmuş. Bu adamı gebertelim. Biz zaten ölmüşüz. Piotr Mihayev de oradaydı o sırada. Sakindi, sessiz bir adamdı. Onlarla aynı şeyleri düşünmüyordu. Dinledi onları, sonra dedi ki, "Arkadaşlar bakın, büyük bir günah işleyeceksiniz gibi. Doğrusunu isterseniz birini öldürmek kötü bir şey, değil mi? Başkasını öldürmek basit. Ama sizin nefsiniz ne olacak? Eğer o bize kötülük yapıyorsa, bu onun kötü bir insan olduğu içindir. Biz sabredelim, bize bu düşer." Vasili bu sözlere kızarak şöyle karşılık verdi. "Be birader sen de tutturmuşsun bir şey, hep aynılarını söyleyip duruyorsun. Doğru, tamam, insan öldürmek günah. Bunu bizler de biliyoruz yahu. Ama bu insandan insana değişiyor. Şimdi iyi bir insanı öldürmek elbette günah. Fakat Allah da ister bunun gibi bir köpeğin gebertilmesini. İnsanları kurtaralım diye kuduz köpekleri öldürmüyor muyuz? Bak bunun gibileri öldürmemek daha günah. Bu adam ne zamana kadar da insanlara işkence edecek, acı çektirecek? Biz hepimizin, insanların iyiliği için öldüreceğiz onu. Bu şekilde insanlar da bize minnettar kalacaklar. Bak eğer onun yaptıklarına boyun eğersek, ses çıkarmazsak hepimizi gebertecek bu herif. Ya hiç sen boş laflar konuşuyorsun. Mübarek günlerde çalışınca günah işlemiş olmayacak mıyız ha? Söyle bakalım o gün sen çalışmayacak mısın?" Mihayiç, neden çalışmayayım dedi. Eğer emir çift sürmemse sürerim. Kendime sürmüyorum ya. Allah kimin günah işlediğini bilir. Biz onu unutmayalım yeterli. Eğer kötülüğü kötülükle yok etmek gerekiyorduysa Allah bize kanun verirdi. E böyle olmadığına göre Allah bunun için başka bir yol göstermiştir bize. Şerri şerle yok etmeye çalışırken kötülük bizim de içimize işleyecek. İnsan öldürmek kolay ama ruhlarımız kanla kirlenmese, kötü bir adamı öldürünce kötülüğü yok ettim sanırsın. Aa, bir de bakarsın ki kendinde bundan daha fazla kötülükler var. Ha, eğer böyle yapmaz da kötülüğe boyun eğersen, kötülük de sana boyun eğer dedi. Köylüler aralarında yine anlaşamadılar. Bir tarafı Vasili'nin fikrine katıldı, diğer tarafı Mihaiç'in dediği gibi sabrı uygun buldu. Bu köylüler Paskalya'nın birinci günü bayram yaptılar. O gün akşam katipler, muhtar, Mihail Semyoniç'in yani şu kahyanın emrini köylere duyurdular. Yarından başlayarak yulaf ekilecekti. Herkes ekecekti. Katipler ve muhtar birlikte bütün köyü dolaştılar. Herkesin hangi yörede, yolun kenarında mı, ırmağın ardında mı çalışacağını söylediler. Köy halkının epey canı sıkıldı buna. Lakin emre itaatten başka ellerinden gelmiyordu bir şey.
Sabah olduğu vakit kara sabanlarını aldılar, arazileri sürmeye başladılar. Kilisede Paskalya töreninin yapıldığı, her yerde bayram havası olduğu bir sırada köylüler tarla sürdüler. O gün Kahya geç uyandı. Etrafına şöyle bir baktı, karısının ve dul kızının bayram için eve gelmiş vaziyette olduğunu gördü. Bayramlık elbiselerini giyip hazırlanınca uşak onları arabayla kiliseye götürdü. Onlar kiliseden döndükleri vakit uşak semaveri yaktı. O sırada Kahya da döndü. Beraberce oturup çaylarını içtiler. Kahya çayını bitirdikten sonra piposunu yaktı, muhtarı yanına emretti. "Köylüleri işe başlattın mı?" "Evet efendim." "Herkes çalışıyor değil mi?" "Hepsi de çalışıyor efendim. Onları bizzat ben götürdüm." "Götürdün de sürüyorlar mı bakalım? Git kontrol et. Onlara öğleden sonra kontrole geleceğimi söyle. İki sabandan bir dönüm arazi sürmesini istiyorum. Ayrıca güzel de sürülmeli. Hatalarını görürsem bayram demem ha, pataklarım. He, baş üstüne efendim." Muhtar gideceği vakit Kahya onu duraklattı. Bir şey söyleyecekti. Uzun bir süre durakladı, biraz bocaladı, sonra döküldü. "Muhtar, bana bak. Bu haydut heriflerin benim hakkımda neleri düşündüklerini, kimin bana küfrettiğini, bunlardan kiminin bana ne söylediğini tek tek konuşacaksın. Anlıyor musun? Ben bunları iyi bilirim. Hiçbirinin çalışmaya canı yok. Bunlar hep yatmak ister. Yesinler geçsinler. Başka bir şey düşünmez bunlar. Ha, iş gecikecekmiş, ekimler vaktine yetişmeyecekmiş. Bu durumlar bunların umrunda olmaz. Anlıyor musun? Sen bunların konuştuklarına iyice bir kulak ver. İyice dinle. Bana da söyle. Bilmem lazım bunları benim. Hadi, dikkatli ol. Bana her şeyi olduğu gibi anlatacaksın. Hiçbir şeyi benden saklamayacaksın. Muhtar Kahya'nın yanından ayrıldı. Atına bindi, köy halkının yanına gitti. Kahya'nın karısı onların aralarında yaptığı konuşmayı dinlemişti. Kocasının yanına gitti, onlara karşı biraz daha iyi davranması için ondan ricacı oldu. Yumuşak tabiatlı, kalbi iyi bir kadındı. Mümkün mertebe kocasını yatıştırmaya çalışıyordu. Köylüleri savunurdu. Kocasına şöyle dedi. "Yavrum ne oluyor sana? Sana İsa adına yalvarıyorum. Şu güzel Paskalya bayramında neden günaha giriyorsun? Köylüleri serbest bırak, zora koşma." Kahya karısının sözlerine güldü yalnızca. <laughs> "Çoktandır dayak da yemiyorsun. Onun için pek bir cesaretlenmişsin. Burnunu başkalarının işine sokma," diye onu azarladı. "Kuzum, bak seninle ilgili kötü bir rüya gördüm. Rica ediyorum, köylüleri zorlama."
Bak ben de sana söylüyorum ki kapa çeneni. Yemekleri çok yağlı yediğinden midir nedir? Sanki kırbaçtan korkmuyorsun artık. Aklını başına topla. Kahya sinirlendi. Yanmakta olan piposunu karısının dişlerine vurdu. Odasından kovdu onu ve sofrayı kurmasını istedi. Yemeğini yedi. Üstüne tatlılar, börekler ve vişne likörü. Sonra aşçı kadını çağırdı, kendisine biraz şarkı söylemesini istedi. Kendi de bir gitar aldı, ona eşlik etti. Diyecek yoktu keyfine Kahya'nın. Gitar çalıyor, aşçı kadınla gülüp eğleniyordu. Tam o sırada içeriye muhtar giriverdi. Ve köylülerin yanında gördüklerini, duyduklarını başladı anlatmaya. Kahya sordu. Nasıl? Tarlayı güzel sürüyorlar değil mi? Söylediklerimi zamanında yapabilecekler ha? Efendim yarısından çoğu bitti. Hata var mı sen onu söyle. E, ben hata görmedim. Güzel çalışıyorlar. Peki toprak tavında mı? Ha, oldukça iyi efendim. O kadar yumuşak ki. Kahya biraz sustuktan sonra de bakalım dedi. Benim hakkımda neler söylüyor bunlar? Sövüyorlar mı? Muhtar biraz ezildi, büzüldü. Rengi kızardı. Fakat Kahya her şeyi olduğu şekliyle anlatmasını istiyordu. Anlat anlat, her şeyi söyle. Söyleyeceklerin sana ait değil ki, onlara ait. Gerçeği öylece söylersen beni mutlu edersin. Ha söylemezsen gerisini tahmin et. Adamı döverim ben, anladın mı? Döverim. Hey Katyuşa, muhtara bir bardak vodka ver de azıcık cesareti gelsin. Aşçı kadın muhtara bir bardak vodka getirdi. Muhtar paskalyalarını kutladı ve vodkayı yudumladı. Sonra ağzını elinin tersiyle sildi, konuşmak için hazırlandı. İçinden diyordu ki, köylüler onun hakkında konuşuyorsa bundan bana ne, benim ne kabahatim var? Madem ki Kahya ısrarcı, ben de olanı anlatayım diye düşündü. Ve cesaretini topladı, konuşmasını başlattı. Efendim şikayet ediyorlar, şikayet ediyorlar. Ne diyorlar? Söyle bakalım. Allah'a inanmıyor diyorlar. Kahya gülerek sordu. <laughs> Bunu kim diyor? Efendim herkes bunu söylüyor. O şeytanın yolunda gidiyor diyorlar. Kahya yine güldü. E iyi bir şey bu. Sen tek tek anlat bakalım. Ayrı ayrı her birerleri ne diyor? Mesela şu Vaska ne dedi? Muhtar köylülerin isimlerini vermek istemedi fakat Vaska'yla araları epeyden beri açıktı. Tekrar konuşmaya başladı. Vasili herkesten çok sövüp sayıyor. Ha, ne dedi sen onu söyle. Efendim söylenmesi güç. Ölümden de kaçamaz ya diyor. <laughs> Güzel. Şimdiye kadar neden beklemiş öyleyse? Cesareti mi yokmuş? Ya Trişka köpeği ne diyor? Efendim hepsi de kötü şeyler diyorlar. Ya ne diyorlar?
Söylediklerini tekrarlamam bile zor. Ne diye zor olsun canım? Söyleyiver hadi. Korkacak bir şey değil ya. Onun karnını yaracağız. İşkembesinin içinde ne var ne yoksa hepsi dışarı çıkacak diyorlar. Bu kahyanın çok hoşuna gitmişti. Yine güldü. <laughs> Görüşürüz bakalım. Kimin işkembesindekiler önce dökülecekmiş. Trişka mı söyledi bunu? Efendim herkes aslında pek çok şey söylüyor. Ağızlarına ne gelirse. Küfrediyorlar, tehditler, bir sürü şey almış başını gidiyor. Ya Piotr, ha? O ne diyor? O serseri herhalde küfrediyordur. Ha, hayır efendim, Piotr küfretmedi. Ha, niçin? Bütün köylüler içinde yalnızca o suskun duruyor biliyor musunuz? İlginç bir adam. Ben de hayret ettim doğrusu ona. Ne yaptı ki? Ee, ne mi yaptı? Bütün köylüler de ona şaşıyorlar. Ha söyle be canım, ne yaptı? Çok tuhaf bir şey yaptı. Onun yanına gittim. Türk'ün tepesinin kıyısındaki yamaçta çift sürüyordu. Yanına yaklaştım, şarkı söylüyordu. Sabanın üzerinde bir şeyin parladığını gördüm. E sonra? E, sonrası efendim biraz daha yaklaşınca bir de baktım ki sabanın üzerinde beş kapiklik bir mum yanıyor. Rüzgardan da etkilenmiyor, sönmüyor. O da yeni bir gömlek giymiş sırtına, hem Paskalya ilahilerinden okuyor hem de tarlayı sürüyor. Sabanı bir o tarafa bir bu tarafa gezdiriyor ama mum sönmüyor. Bütün bunlar gözlerimin önünde cereyan etti ama mum sönmedi. Peki ne dedi? E, hiçbir şey demedi. Beni gördü, bayramımı kutladı ve yine ilahisini söylemeyi sürdürdü. E sen onunla konuşmadın mı? Konuşmadım. Lakin köylüler o sırada geldiler, onunla dalga geçtiler. Ona dediler ki, Paskalya günü çalıştığın için Allah günahlarını hiç affetmeyecek senin dediler. Ya o ne dedi? O sadece insanlarda huzur olmalı, dünyada barış olmalı dedi. Sonra kara sabanını tuttu, atla hareket ettirdi ve cılız bir sesle yine ilahiler okumayı sürdürdü. O sırada mum hala yanıyordu. Sönmüyordu. Kahya olduğu yerde çakılıp kaldı. O sırada aşçı kadın muhtarı gönderdi. Yatağa uzandı kahya sonrasında. Üzerine araba yıkılmış gibi ah çekip inlemeye başladı. Karısı kendisine sokuldu, konuşmak istedi. Ama o konuşmadı. Ağzından sadece şu kelimeler çıktı. O beni yendi. Evet, şimdi daha iyi anlıyorum. Karısı ona dedi ki, git, git onları bırak. Belki günahların o kadar çok değildir. Evvelden çok şeyler yaptın, şimdi korkuyorsun değil mi?
Ben mahvoldum artık. O beni yendi. Beni yendi, beni yendi diye hep aynı şeyi tekrar edip durma. Hadi git köylüleri serbest bırak. Bu daha iyi. Hadi kalk. Ben atını hazırlamaları için emir vereyim. Hı? Kahya'nın karısı, Kahya'yı tarlaya varıp köylüleri serbest bırakması için onu kandırmıştı. Atı hazırlayıp getirdiler. Kahya atına bindi, yola düştü. Köyün çitine yaklaşınca kadının biri ona köyün giriş kapısını açtı. Çil yavrusu gibi dağıldı köyün ahalisi Kahya'yı görünce. Bir duvarın arkasına sinenler, avluya kaçanlar, bahçeye saklananlar vardı. Kahya köy meydanından geçti, diğer uçtaki çıkış kapısına gitti. Kapı kapalıydı. Atın üstündeyken onu açamazdı. Etraftan birilerini çağırdı ama kapıyı açmak için kimse gelmiyordu. Bundan dolayı attan atladı, kapıyı açtı. Ardından tekrar atına binmek istedi. Bir ayağını üzengiye koydu, atın üzerine atlayacağı sırada at bir domuzdan ürküp çite doğru geriledi. Kahya şişmanca olduğu için eğere oturamadı. Çitteki uzun ve sivri bir kızağa çarparak karnı yarıldı ve yere düştü. Köylüler tarladan dönerken atlar köy kapısında ürktüler. İçeri girmek istemediler. Bundan dolayı köylüler kapıya doğru baktılar. Kahya'nın elleri açık, gözleri donuk bir şekilde sırt üstü yattığını gördüler. Bağırsakları dışarı fırlamıştı. Kanları pıhtılaşmıştı. Kanını toprak bile kabul etmiyordu. Köylüler korktu. Köye arka yoldan girdiler. Yalnızca Piotr atından indi, Kahya'nın yanına yaklaştı. O zaman Kahya'nın can vermiş olduğunu sezdi. Eğilip gözlerini örttü. Oğlundan yardım aldı, ölüyü arabasına koydu ve evine doğru götürdü. Bey, Kahya'nın yaptıklarını öğrendi. Her yıl bir miktar vergi vermeleri şartıyla bütün köylüleri azat etmeye karar verdi. Böylelikle köylüler Allah'ın kudretinin kötülükte değil, iyilikte olduğunu anladılar.